Easy.
Kolay, rahat, yavaş.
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 Friendly.
Dostça, samimi.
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 From.
Den, dan, den dolayı.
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 Girlfriend.
Kız arkadaş.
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 Important.
Önemli.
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 Language.
Lisan, dil.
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 Mistake.
Yanlış, hata.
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 Newsstand.
Gazete bayisi. Gazete standı.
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 Paint.
Boya, boyamak, resmetmek.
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 Question.
Soru, soru sormak, şüphe etmek.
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 Question.
Soru. Soru sormak. Şüphe etmek.
Question.
Soru. Soru sormak. Şüphe etmek.
Question.
Soru. Soru sormak. Şüphe etmek.